Bunu kullanıyorum. Soba kuruyorum. Bak sobamız falan.
Ha, kışın da şey diyorsunuz ha.
Evet.
Güzel.
Şundan ekmek pişiriyoruz. Bazen böyle loluk falan yapıyorum. Misafirlere falan elimden geldiğince. İşte bu sene pandemiden dolayı kışın da bir yere gidemedik. Yani ben burayı bu aylarda falan yani şöyle çok kesinlikle, kesinlikle.
Ayırmamaya çalışıyoruz. Zaten geldiğimiz toplam bir yıl oldu.
Hatta Zağal'a daha çok emek veriyorsunuz.
Yani elimize çünkü Zağal'ın, Eymir'le Zağal'ımız aynı yer.
Ben bunu da emeğinize, elinize, kolunuza sağlık.
Aynı çünkü sonuçta aynı köy.
Yani. Evet.
İşte köprü sorunu vardı. Çok tehlikeli bir köprü durumundaydı.
Evet.
Onu yapabildik.
Evet.
İşte yollarımızı düzelttik. Tabii asfalt için de başvurumuz var.
İşte öncelikle işte kaymakamımıza, size, özel idare müdürümüze, hepsine emeğe geçen herkese teşekkür ediyoruz.
O da mutlaka yapılacaktır. Ha, bunun dışında olan sorunlar da zaten evet hepsi çok, çok yakında ilgileniyorlar.
Evet, hepsi de yakında ilgilen.
Zaten
Ama şu barajı da bir ilgilenseler.
evet, Sayın Azamız da bu konuda çok duyarlı.
Hani
Olan sorunları zaten bize bildiriyor.
ben toplumsal olarak.
Beraber çözüyoruz.
Evet.
Baraj konusunda da sürekli takip halindeyiz. Zaten başladılar ama bir bütçe sıkıntısı vardı biliyorsun hükümette.
Evet.
Yeniden başlanacak diye duyum alıyoruz. Sadece bizim baraj değil.
Şu anda barajlara falan çok
Türkiye'deki tüm baraj inşaatları durduruldu. Bütçede sıkıntıdan kaynaklı sanıyorum 6. aydan sonra Türkiye'deki bu kuraklığa karşı tekrar barajlara bütçe aktaracaklar.
öyleymiş.
Yani bize verilen bilgi bu.
Yani dile getirirseniz bence yapacaklarını eminim.
Haziran'dan sonra başlanacağı. Evet.
Çünkü yani suluya geçmemiz gerekiyor.
Bunun evet.
Ben bunu kişisel olarak demiyorum.
Evet, evet.
Toplumsal olarak söylüyorum.
Tabii ki.
Yani toplum olarak ve daha çok da Kangal faydalanacak.
Bunun evet.
Yani buna mutlaka el atmaları gerekiyor.
Bu sorunla zaten çok yakında ilgileniyor. Bunun dışında Sayın Azamızın diyeceği bir şey varsa köyle ilgili, Zağal'la ilgili
Evet.
Köyle ilgili sorunları zaten hep biliyoruz.
konuşabilir. Evet, evet.
Bizim
Teşekkür ederim.
Bize öncelikle böyle güzel bir gün ayırdığınız için, köyümüzün sorunlarını falan dile getirebileceğimiz için çok mutluyuz. Köyümüz gördüğünüz gibi böyle bir derenin içinde çevrili tepelerle güzel, şirin bir yer. Baba dede yurdumuz. Yani terk etmemiz de mümkün değil. Bizimkiler bu pandemi dolayısıyla da biz her zaman kışın kapatıyorduk, yazın açıyorduk. Ama köyümüzün bazı birçok sorunları var. Mesela yıllardır benim aklım yetti yeteli burası baraj gelecek deniliyor. Ve ilk önce de bizim köyümüzün proje şeyi içinde ama gelenler öncelikle diğer şeyleri alıyorlar, bizim köyümüz kalıyor. Bu da muhtarımızın inşallah azamızın gücüyle, kuvvetiyle, Sayın Valimizin, kaymakamımızın hepsinin güç birliğiyle şimdi de onlara da teşekkür ediyorum.
Evet.
İnşallah hepsi de onlara el atacaklardır. Ben umuyorum, güveniyorum. Çünkü çok çalışkan bir kaymakamımız ve çok çalışkan bir valimiz var. Valimiz bunları bilse şimdi çoktan bu sorunları çözmüştü. Ben eminim. Çünkü bir çiftçi toplantısında da ben birçok sorunumuzu dile getirdim. Valimiz böyle çok mütevazi, çok şeyle beni dinlediği için ona her zaman teşekkür de borç bilirim. Ama işte bir gelip bizim köyümüzü bir gezsinler. İşte köprümüz sağ olsun bu sene Özel idare, muhtarımız, kaymakamımız, azamız, işte hepsi desteğiyle köprümüz yapıldı. Çok çile çekiyorduk bu köprüde. İnşallah daha da güzel olacak. Sorunları falan da giderek yani olacağına inanıyorum. İşte yollarımız toprak yol. Biz geri giderken arabalarımız çok yıpranıyor. O yol asfalt yapılmasını talep ediyorum. İşte elektriklerimiz zaman zaman çok kesiliyor. Cennet gibi bir çiftliğimiz var ve Eymir mezrası, dede baba yurdu, elimizde olmuyor. Gençlerimiz gidiyor buralara özlem duyuyorlar. Hala ne olursunuz bir oran resmini atın bize diyorlar.
Evet.
Bazen atıyorum. Şimdi o kadar size çok teşekkür ediyorum ki. O özlem duyanlar bunları izleyecekler. Çünkü neden? Çiftçilik kimsenin karnını doyurmadı. Önce hayvancılık para ediyordu. Benim dede, baba, dede tüccar, çiftçiydi. Ben bir çiftçi çocuğu olarak kendim de çiftçiyim. Ekip biçiyoruz ama şimdiye kadar elimize hep zararının. Yani şey demiş ki Atatürk demiş ki işte çiftçi milletimizin efendisidir.
Efendisidir. Evet.
Kimse kimsenin efendisi değil. Atatürk tabii ki güzel duygularıyla bunları söylüyor. Ama her şey üretimden geçiyor. Bunu demek istiyor. Üretim olmadığı yerde ülke nereden kalkınsın?
Ama sıkacağız. Değil mi oğlum? Sıcak değil mi sen?
Yani ben hani söylüyorum, sağ olsun ben bunları valime de söyledim. Valimiz hatta Fatma Hanım bütün çiftçi toplantılarında gelecek dedi. Ama maalesef burada da vali Bey'e sesleniyorum. Kimse beni daha çağırmıyor ondan sonra. Niye bilmiyorum, rakip mi gördüler, ne yaptılar? Onu da <laughs> anlamış değilim. Çünkü ben bir köy çocuğu olarak köyün içinde yetişerek çiftçiyi toprakla bütün olarak biz şeye de gittik, ben tarlaya da gittim. İşçilerin arkasından şey de topladık. Biz babam falan tamam işçilerimiz, çobanlarımız vardı ama biz ahırı da biliriz, toprağı da biliriz, patosu da biliriz.
Patosu da
Hepsi. Teknoloji çok güzel ilerliyor. Teknolojiye diyeceğimiz bir şey yok. Sayın Cumhurbaşkanımız güzel destekler de sunuyor. Ama o desteklerin hiçbiri bize yaramıyor. Hepsi patronlara yarıyor. Çiftçi, siz bize hizmet edin, patronlar yesin. Alıyorlar ekipmana destek veriyorlar. 10 lira destek veriyor. Ekipman oluyor 20 lira. Çiftçi ne yapıyor? Çalışıyor, çabalıyor. Geri götürüyor, parasını ödüyor. Direkt çiftçinin parasını çiftçiye vermeliler. Çiftçiyi kazandırmalılar. Çiftçinin eli güçlü olsun ki ülke kalkınsın. Hep birlikte kalkınalım. Herkesin gözüne batıyor. Ya diyor 3 ay 1 ay çalışıyorlar. Şu kadar gelir elde ediyorlar. Doğru değil. Bir gelin içine girin. Ne gelir elde ediyoruz? Kim ne kadar veriyor? Bir görsünler bakalım. Ondan sonra milletin şeyini ver. Ama inşallah ki bundan sonra umuyoruz çiftçiye ağırlık verecek. Bu sesimizi işte sizin gibi değerli insanlar vasıtasıyla duyurabilirsek zannedersem şey yapar. Çünkü öyle zannediyorum ki isteyene ekmek var.
İstemeyince kim nereden bilsin?
Evet.
Yani gübrenin kaç olduğunu, tohumun kaça alındığını, bir ekim biçim masrafı ne olduğunu bir gelsin görsünler. O zaman bizi takdir ediyorlar mı etmiyorlar mı? Biz emekçileri sahip çıksınlar. Biz bunu istiyoruz. İşte köyümüze, arazimize bize nakit olarak para versinler. Bizi dilenci durumuna düşürmesinler. Biz dilenci olmayı istemiyoruz. Biz patron, kendi tarlamızın, kendi köyümüzün patronu, emekçisi, yani patronu olmak istiyoruz. Biz kimsenin kölesi değiliz. Kimse için çalışmıyoruz. Ha, hep birlikte çalışalım, hep birlikte yiyelim. Biz kimseyi, biz yiyelim de öbürü baksın istemiyoruz.
Beraber beraber
Güç birliği olalım istiyoruz. Bunun için yani böyle gelip yerinde incelemeleri, yerinde görmeleri. Mesela ben burada yazın ne yapıyorum? Kümes yapmışım. 3-5 tavuk koyuyorum, köy yumurtası. İşte kendimizce bostan ekiyorum. Orada güzel yeşillik. Yani herkesin eli güçlü olsa çocuğunu da köyde pek fazla göç olmaz. Çocuğunu da gelir köyünde okutur. Mesela ne yapar? Burada köyde okul mu yok? Serviste götürür, gelir ineğini, hayvanını, tavuğunu, ürününü alır. Güzel organik yer, insanlara da organik fazlasını da pazarlar.
Hocam da var beraber geldik.
Hem pazara yakın olsun, hem pazarı istiyoruz. Yani köylüyü desteklesinler, çiftçiyi desteklesinler.
<laughs> Biraz merak etti şimdi oynuyor ya.
Bunu istiyoruz. Başka yani şey yaptığımız yok. Belki eksiğimiz fazlamız olur.
Biraz şaşırıyor nasıl oynuyor.
Onu da hani belki işte tamamlayamadım.
Bir şey olmaz.
Onu da kendi benim ne demek istediğimi herhalde Sayın Cumhurbaşkanımız, valimiz, kaymakamımız, ileri gelenler
Mesaj gitmiştir yani.
yani sağ olsun çiftçi şeyimiz, muhtarımız güzel emeklerinden dolayı, azamızın güzel emeklerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olasın Fatma abla. Ağzına sağlık.
Yani şimdiye kadar buraya köprü yapılmamıştı. Muhtarımızın, kaymakamımızın sayesinde oldu.